Projesi, robotun yürüyen ayakları. Tarantula projesi böyle. Bu meraktan yola çıktık tabii. Geldik buraya. Sistem bu. Pilli.
Kamerayı açmazdan, kapağını açmazdan başlamış çekme.
Bu pillidir. Kumandalı yapmadım. Böyle gidiyor. Yaramaz çocuk yürüyor. Aynı zamanda geri de geliyor.
Geleceği de abi.
Bu bir 9 volt pildir. Aynı zamanda kumandasını da ucuza mal etmek için ha bu bir elektrik lambaları var ya, hani lambaları kumandayla şey ederler kısaca, basitçe.
Numune alındı fakat federasyon yetkilileri bu gübre değil diyerek onu geri gönderdiler o malzemeyi.
Yok, sen bunu yarışlara bile kalkışacaksın. At yarışlarına. Bunu ha bu şeyden alıyorum ha, 1 milyoncudan da. Esas şeyi bomba şeyde patlar. Hele bir böyle kış sezonuna gireyim ben. Ders niteliğinde olanını bilmem. Ben bunu deneme yanılma yöntemiyle gördüğüm şeyleri değerlendirdim. Mesela tarantula akrep yürüyüşü diye. Onun prototipini yaptım, çalıştım. Bunu değişik isimlerle adlandırılıyor, söyleniyor olabilir ama ben bunun kendim denediğim şey sadece meraklı olduğum için. Robot, kısaca bildiğimiz robot kelimesinden yola çıkarak böyle bir şeyi değerlendirmek istedim. Tabii bu şu anda yaptığım ölçümler bunu sadece formülünü, şifresini, yürüyüşünü, yapımını öğrenmek için. Ben bunun metalini yapacağım. Metalini yapıp, metalden, demirden yapıp arkaya mesela iki tane küçük bisiklet tekeri koyup ortaya yine bisiklet pedalı koyup Ön tarafı da at, ayak yürüyüş şeklinde. Bunu da tasarladım. Tabii ortam elverişli olduğu zaman onu da yapacağım. Tasarımımı yaptım. Projemi kafamda çizdim. Bisiklet pedalıyla çevireceğim onu. Ama ileride onu atıyorum bir motosiklet motoruyla bile çevirebilirim. Yani ondan bile güç verebilirim. Zincirli olarak yaptığım değişik şeyler var. Ama genelde nispeten bu şu at yürüyüşü, şu at yürüyüşü, şu adım yürüyüşünü uygulayacağım. Bunu ilk önce zincirli pedalla yapacağım. Daha ileride geliştirerek motorlu da yapabilirim. Ama benimkisi mekanik olmasını tercih ediyorum. Çünkü bunun gideceği yolu merak ediyorum. Dağlarda, topraklı, yolsuz yerlerde gider mi diye onu merak ediyorum. Bir de üstüne kendim binerek gideceğim. İki tekerlekli bisiklet değil de. Anladın mı? Ben böyle bir mekatroniğe merak saldım. Aslında bunlar üniversitede veya günümüzün konusu olan robot sistemlerinde şu ayak sistemi, ayağın çalışma sistemi, şu ölçüler önemli olan onlar. Çevremdeki gençler de zaten meraklı gençler var çevremde. Drone projeleri yapanlar bilmem neler. Onlar da benim atölyemi Ar-Ge çalışmalarında kullanıyor. Onlara da izin veriyorum. Onlardan da esinleniyorum. Elektronikten pek anlamam ama mekanikten güzel anlarım. Görüyorsunuz ahşaptan yaptığım mekaniğin aynısını metalden de yapabilirim. Bu mesleği öğrenmek için hiçbir istek yok. Gençlerimiz para olan şeylere bakıyorlar. Biraz daha hani Z kuşağı nasıl bir şey bilmiyorum ama duyduğum şeyler onlardı. Z kuşağı. Bunlar meraklı değil ama sanat her zaman sanattır. Unutulmaya yüz tutmuş bir sanattır bunlar. Bizler yapmayınca bunu kimse yapmaz. Bu sanat zaten biraz modernize edildi ama yine de geleneksel olanı daha çok tercih ediliyor. Ha bunu gerçek anlamda ekonomik özgürlüğü yerinde olan insanlar, ustalar mesela bu işe biraz daha önem verse bunu yaparak, ya tabii minimize etmeyeceksin, şeklini değiştirmeyeceksin bu sanatın. Hediyelik eşya pozisyonuna düşürmeyeceksin. Genelde kullanım amaçlı olacak bunlar. Olması gerekir. Ben onun taraftarıyım. Sanat olarak bir numaralı bir sanattır. Ahşabın ne bileyim yer almadığı bir altyapı yoktur insan hayatında. Mesela düşünün, ben şimdi bunu demirden yapsam yapamazdım. Bunun denemesini bile ahşaptan yaptım. Şu gördüğünüz şey. Demosu. Yani ahşap olmadığı bir yer yok. Ağzımıza getirdiğimiz kaşık ahşap, yediğimiz tabak ahşap. Yani ölünce, Allah uzun ömür versin hepimize, ölünce bile mezarda bize ahşap lazım oluyor. Doğduğumuzda beşik ahşaptır. Yani bu hayatımızda var olan bir şeydir.
Bunlara değer vermek gerekir. Gençlerimiz yani içlerinden mesela ben bu kadar kursiyerlerim oldu. Atıyorum 20 kişiden 2 kişi çıkabildiyse ne mutlu. Seviniyorum yani. En azından o konuda rahatız.